Hadi seni bekliyorum.
Park et, kötü park et.
Plakayı çek plakayı.
He he hadi.
Başkan geldi.
Aa, bu da geldi ziyarete. Başkan. Başkan Şeref. Ne başkanı? Kuşçular Başkanı. Gerçi Long Island, New York'tan herkese selamlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Gördüğünüz gibi benim arkadaş Başkan Şeref burada. Beni ziyarete geldi. O da ameliyat olduydu gerçi de.
Selamünaleyküm.
Eski videoda söylediydim. Bak toparlayarak geliyor bu da.
Selamünaleyküm. Ha.
İyi geçmiş olsun kötü.
Sağ ol sana da.
Ne ettin?
İnsan ne örüyor?
Ne diyeyim?
Geçmiş olsun ha.
Bayram mübarek olsun, geçmiş bayramın.
Sağ ol.
Göremedik.
İkimiz de ameliyat aynı gün on gündür yatıyor.
Oğlum ben evden çıkamıyorum ki. Ha, şimdi birazdan ziyarete gelirler.
He ben de.
İşten ziyarete geliyorlar paso.
Ben de.
İşten çıkamayacaksın, yok şöyle demeyeceksin, yok böyle demeyeceksin. Onunla mı uğraşacaksın?
He. on gündür ben de yatıyorum ya. Bugün ayaklandım biraz da dedim seni göreyim he.
İyi etmişsin ha al. Ben de bahçeye, ön bahçe, arka bahçe uğraşıyorum ha.
He ben de öyle.
Neyse ha giderik birazdan. Haydar duydu sesini ola.
Bak.
Baksana.
Hadi bakalım. Geçen hangisini kestin sen?
Kuvaracak dişi la. Dişiyi kestim.
Işığı mı kestin?
Ee,
Habere bak ha.
dişiyi kestim. yirmi altı buçuk, yirmi altı buçuk pound şey çıktı, çıktı la.
yirmi altı buçuk mu? Yedin mi?
He, on iki buçuk. Anam anama götürdüm.
Bayanı?
Anam da pişirdi.
Allah.
Yavaş yavaş bunları şey yapmam lazım, yakmam lazım. Ne yapayım?
Şunları mı? Şey yaptım. E, yumurtaları tohumladı işte. Neyse geri götürdüm oraya. Dünden de dördünü birden orada kestik.
Horozları.
He.
Ke, sen mi kestin? Sen kesmemişsin.
Ben kestim.
Hadi ya. Hani kıyamıyorum diyordu.
Abi canım. Kıbleye çevirdim.
Hani kıyamıyorum diyordu.
<laughs> Kayıtta mıyız? Hadi bakalım vay rezillik.
Ee, e niye rezil oğlum?
Neyse kıbleye çevirdik.
Hoş dört tane horoz.
Besmele'yi çektim kestim.
Dört horoz abi. Dört tane çok fazla.
Şey makineye attım şimdi kuluçka makinesine.
Ee, yetmiş.
Heh. Ondan sonra
Ama onlardanki bekleyeceğiz iki üç hafta da ondan sonra bence.
olur mu? Bir iki gün bekledim ondan sonra tohumlandı. Kapattın mı onu?
La bir iki günde olur mu la?
Kapataydın şunu.
Dur dur kapatırız.
Dur oğlum sigara yak işte ha.
Koştur bir daha koştur.
Aa, şeyler de çıktı. Elmalı yaprakları, şeyleri.
Topladın mı yumurtaları?
Akşamleyin topluyorum la.
Ha?
Akşamleyin.
Bak geliyor lan, geliyor lan.
Ne dedim? Sana dedim ya oğlum.
Oh. <laughs> Yürürken yer oynuyor. Kartal pençesi.
Çökecek sana, çökecek.
He.
Aha. <laughs> Sana çok. Şu yavrunun eşi öldü ya la, ona yanıyorum la. Ha şu var ya bak.
En son çıkan.
He. Onun eşi güzeldi. Hemen buraya girin abi, aç bu tavuklara. Vallahi aç vallahi.
Bu kadar mı kuş? İçeride yumurta yavru var mı?
Bu kadar. Yo, yumurtlamıyorlar son zamanlarda. Hava biraz ısınsın. Beklesinler abi. Soğukta yumurtluyorlar.
Hmm.
En son işte, en son işte şu çıktı. Ondan sonra öbürü çıktı. Onun eşi öldü. Öbürü nerede? Ha orada çatlı zıplak. Çorum cıplak çıktı bir tane.
Hmm.
Onun eşi öldü. Üç dört tane öldü yani. Buraya geliyorum, oturuyorum işte, ne yapayım.
Yalnız birkaçında respiratuar şey var, rahatsızlığı. Kanat tutulması var. Şu ilk verdiğinde mi? He.
Şey Çorumlu mu?
He he.
He orada. Çorumlu baksana titriyor abi. on yaşına mı girdi la o? sekiz mi on mu?
Öyle bir şey olmaz lazım.
Baksana ağzı gözü hep şey olmaya başladı. Titriyor artık.
Onun yavruları devam ediyor. He?
Da yok artık eskisi gibi yavru vermiyor. Eskiden boyuna yavruluyordu. Bak iki tane en son bak. Ha şu ikisi orada bak. Bak biri cıplak, şu cıplak. Şu da paçalı çıktı. Abi o kadar sineklik var, o kadar duman ediyor. Daha hala sinek her taraf ya. Şuna bak. Şuna bak, her taraf sinek. Anasını satayım, daha hava o kadar, hava o kadar sıcak da değil.
Şeyden dolayı, tavuklardan dolayı. Sinek. Tavuk olan yerde sinek olur.
La Haydar git la. İşin gücün yok mu oğlum? Git ot ye la.
<laughs> Gel bak.
Şu yiğit horozumuş lan.
O işte şeyin kırması la.
Trump.
Ha. Yo yo bunun kırması. Bundan bundan o paçalının bir tanesinin kırması. Paçalı zaten bir şey var. Brahma var. Bir de şey var. Adı neydi? O beyazından grey var. Ha bak şunlar benim kırmalar. Nerede benim kırma? Aha bak şu benim kırma. Görüyor musun bak. Şu kahverengi benim kırmalar. Ondan sonra şu siyah benim kırma. Bir, bir aydır böyle evde oturuyorum işte. Dışarı çıkıyorum. Hava alıyorum.
Ben de bir haftadır he.
Bakayım. Daha bu Gobel aramadı. Bak arardı. Bu saatlerde geliyor genellikle. Bugün gelmeyecek herhalde. İyi anlat.
Ne anladık? Biz de ameliyat olduk. Bir haftadır, on gündür yatıyor he.
Kaç tavuk var la?
Şu an on iki tane, yirmi beş tane de azalt.
Ee,
Every day dozen egg, you know.
iyiymiş la. on iki tane, on iki tane alıyor mu her gün?
Ha. Every day.
Eylül'de de bir ay giderim işe. Eylül'e kadar yok.
İyi.
Bir ay giderim Eylül'de. doksan gün iznim var zaten. üç ay mı falan. Onu alırım. Kağıtlarımı korum. Ocak'ta da yirmi iki bin yirmi beşin Ocak'ta da emeklilik.
Maşallah bir sene kaldı ya.
Ne bir senesi la, sekiz ay mı ne?
sekiz ay. O aynen.
Ee, ya GoPro'nun pili bitti. Telefonuna çekiyorum. İyi anlat. La dediğim gibi işte arabayı aldık elektrik.
Evet.
Onun da şeyi çalışmıyordu. Şarjın şeyi çalışmıyordu. Dün götürdü bıraktık. Ben bırakmadım gerçi de. Onu da işte şey vermişler. Ne diyorlar la ona? Türkçesi ne? Loaner'ı.
Onur. Ben de bilmiyorum Türkçesi.
Onlar verdiler. İşte onları bekliyorum şimdilik.
Ha.
Bakalım. Aldık. Abi şan, arabadan şansımız yok ki. İşte Hyundai'yi aldıydık. Hyundai'da lemon diye geri aldılar. Limon kuralı. Onun parasını bekliyorum. Daha parasını vermedi Hyundai. Ocaktan belli şeyde, galeride araba.
Balık sezonu da açıldı bu arada. He.
He bir ara bala
Bir iyileşek de şöyle yeni ameliyattan çık.
sen iyi tutuyor la. Gidek de sen çek bari. Şey ben çekeyim bari sen tut da.
He he. Aynen he.
Ondan sonra getirek pişirek bir tane böyle limonlu, tuzlu, soğanlı.
Ay canım. <laughs>
İyi olur.
İyi olur, iyi olur he.
Anlatla. Şevki ne diyor?
İyi, ne yapsın o da?
Geçen mesaj atmış geçmiş olsun diye.
He.
O da iyi çalışıyor, ne yapsın.
Ya iyi selam söylersin.
Aleykümselam. Ben de işte biraz ayaklandım dedim sana geçmiş olsuna gerek. You know?
Ya geleceğim de ben gelemiyorum, çıkamıyorum ki evden. Gelip senin yeri yeni yeri çekmem lazım benim. O yeni tavukları falan.
Haftaya.
Sende de iyi tavuk olmuş.
He, tam V I P oldu kümes, mümes her şey.
Ya işte çıkamıyorum ki evden çıkamıyorum. Evden çıkabilsem.
He. İşte on sekiz gün sonra yeni çocuklar çıkacak inşallah. Bakalım.
Ben de Kanada'ya mesaj attım. Kanada'da kangal varmış Türk'te.
Kana, şimdi burada orijinal kangal.
Burada yok, hep yabancı da buradakiler. Baktım ben.
Burada orijinal kangal şeyde vardı bizim Erkan abi de vardı işte.
Oğlum İlkay, İlkay Tınaştepe'nin gönderdiği kangallar var Kanada'ya.
Ha, onu bilmiyorum.
Onun şey Afyon'daki. Ben gittiydim ya yanına.
Ha.
Onun işte gönderdiği kangallar var. Aradım geçen. Ya, yavru yavru olursa dedi haber ederim dedi sana.
Öbürleri, öbürleri onların e, sattıkları inbreed onlar. Kangal Dog diye American Kennel Club'da var ya.
Daim biri değil de onlar tam he he kırık onlar.
Onlar kırık kırık.
Onlar tam benzemiyor. Baktım ben de.
Onlar kırık.
Bakayım işte bir dişi bir erkek bulsam. Bir dişi de bende var zaten.
Erkek şey de var. Virginia'da var, Virginia'da.
Türk mü?
Çünkü
Türküsü alırım abi. Yoksa o yabancılardaki hep şey çoban itine benziyor şey.
kızan olsun da götürek çekek ona.
Abi buradan o kocaman it bu zaten yerinde durmuyor. Görmüyorum eşek gibi. Kızan da ne yeni çıktı la.
Ulan ne olacak bir anestezi verdik uyuduruk ya. Sen Şevki'nin bizim Lesin'in hikayesini biliyor musun Türkiye'de?
Yok.
Rahmetli Cengiz amcam Şevki Antalya'daydı. Lesi veriyor, bu televizyonda Lesi vardı ya.
He de anlattıydın geçen. Tamam tamam tamam.
He he.
He anlattıydın geçen.
<laughs> Anlatmadım ki onu oğlum.
He. Anlattın anlattın. Hatta Volkan sana sorduydu. O ite ne oldu dediydi. Sen anlattıydın anlattın.
He doğru. Yes yes.
Koymak istemedim ameliyat için de.
He.
Onun için yani. Sana verdim yirmi yedi. Yarısı zaten yeşil abi. Ha yeşil, mavi, kahverengi yumurta. Bakalım inşallah çıkar.
Herhalde. İnşallah V I P ben de koydum makineye bir sürü.
La ben koymak istemedim. Ameliyat olduğum için koymak istemedim.
He.
Aha başkanın tele şeyi de çekek bari şöyle yakından.
Beyçimi gördün mü sen Beyçimi?
Vay be başkan.
Camdaki beyçi gördün mü sen?
Onu çektik ya geçen.
Çektin mi?
Ya. Da işte sen de adı neydi?
Çektim he.
İnşallah bunlar çıkmazsa var zaten yumurtanın yeri belli.
Dolu her he.
He, iyi hadi sağ olasın geldiğin için.
Hadi sağ olasın. Tekrar geçmiş olsun.
Görüşürük.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Hadi acil şifalar diliyorum.
Gideyim istirahat edeyim. Sağ ol sen.
Ben de gideyim içeri hapımı alayım. Hap mayıştırıyor. Sen geleceksin diye almadıydım.
Aynen ben de hap alacağım.
He, mayıştırıyor ondan sonra uyuyorum.
Ağrı kesici iyi oluyor ya. Hadi görüşürüz.
İyi neyse hadi onları koy. Çıkınca haber et bana. Çıkacak mı çıkmayacak mı? Ben ondan istemedim biliyor musun? Ameliyat olacaktım diye. Şimdi uğraşamam, uğraşmaya zamanım olmaz. Cücüklere.
Aa, senin inspection da geliyor lan.
Mayıs'ta he.
Yok la şeyde. July'da.
July'da mı?
He ha July diyor. Şey Tem Temmuz'da.
He, inspection he.
He he Temmuz'da geliyor. Götür muayene ettir arabanın. Sonra polisler şey, ticket yazmasın.
Beach'i görmüyor musun sen?
Ceza, ceza yazmasın. Hadi başkan görüştük. Abi çiçeğin güzelliğine bak ya. Nasıl bak, bir tane sarı burada. Hadi. Bir tane de burada çıkmış kırmızı. Biz sarı kırmızılı değilik ama mavi çiçek yok. Ha, bunlar da çiçek çıkartacak yakındır. Güzel olmuş. Vallahi eline koluna sağlık, beni görmeye geldi. Yumurta verdim. Ondan sonra gitti. Arkadaşlar videoyu videoyu kapatacağım, az kaldı. Şeref geldi bugün, yirmi yedi tane yumurta verdim. yirmi yedi yumurta, yumurtayı şeye kuluçka makinesine koyacak. İnşallah çıkar. Şimdi, şimdiden teşekkür ediyorum. Ama şu videoyu izleyin. Benim uh, Volkan'ın yeğeni Çağatay Özken. Öz, Özkan. Özken miydi? Özkan miydi? Neyse onu seyredin. Viyana'ya gitmiş. Video çekmiş. Onu izleyin bir an önce. Ondan sonra görüşürük.
What's going on arkadaşlar? Ben ilbey aykac, Catch Catch. Dog Island'dan herkese selamlar.
Aşağı katlar. Daha yukarıdan ne kadar çıkacak? Üç tane orada var. Burada yok. Burada çıkar. Kaç tane çıkmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir az. Allah Allah. on bir mi? Hakikaten on bir ha. Hayret. Vallahi on bir. İçeriye bakalım. on beş, on iki, on üç, on dört, on beş. on altıda ne var? on beş. dört tane de burada var. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, dokuz. Burada da yok. Bugün on dokuz tane. Allah Allah. on dokuz tane hayret edilecek bir şey. Niye bu kadar az bugün bilmiyorum. on dokuz tane. Allah bereket versin ne diyelim.
Tane yumurta, saat akşam yedi buçuk. Yumurtaları topladım. Tavukları kapattım. Haydar'ı görmeye geldiler de arkadaşlar. Buradan Çağatay Özken'e çok çok selamlar. Viyana'ya gittiğinde video çekmiş. Eline koluna sağlık. Ben ilbey aykac, what's going on arkadaşlar? Ben ilbey aykac, kaç kaç diye. Yani bizim Muhammed Ali gibi. <laughs> Ona çok çok selamlar. Bir de eee, şeye Kambur ailesine çok çok selamlar. Almanya'da. Vallahi kardeşim yorum yazmış bugün. Geleyim seninle sohbet yapayım diye. Kardeşim ne zaman istiyorsan vallahi Instagram'dan beni ara. Ben sana telefonumu veririm. WhatsApp'tan görüşürük yani. Benim için fark etmez. Buraya da gelirsen koltukta buluruk, yatakta buluruk. Kalbimiz küçük ama gönlümüz büyüktür. Ne zaman istersen. Welcome diyelim yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. İnşallah seversiniz. Takip etmiyorsanız takip edin. Abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.